Şimdi gelelim ekonomi haberlerimize tekrar. Şimdi Meral Akşener sürekli sahada, muhalefetten bütün liderler hep sahadalar zaten, kurmayları da öyle. Meral Hanım Balıkesir'deydi. Orada şu cümleyi kurdu, ilk kez duyuyoruz kendisinden. Bu da çok çarpıcı bir şeydi. Cümlesine şöyle başladı. Suriyeli çiftçilere yardım için dedi ve bakın bu cümlenin sonunu nasıl getirdi.
Bugün kaç müşteriniz geldi?
Meral Hanım gelirse dedim, ilk müşteri sizsiniz, sefteyi sizden yapacağız. Allah'tan sefte yaptık yani. Siz kurtardınız.
Bizim dertlerimiz çok büyük. Geçen yıl aldığımız altı altı buçuk T L mazotumuz şu anda yirmi beş T L, yirmi altı T L. Hiçbir şekilde hiçbir süspansiyondan faydalanamıyoruz.
Girdi maliyetlerindeki artış üreticinin belini büküyor. Fiyat etiketlerindeki artış vatandaşın, esnafın.
Mesela geçen sene şunlar kaç, bu sene kaç?
beş lira geçen sene, şimdi on beş lira, yirmi lira. Veri dolduramıyorsunuz iki yüz üç yüz liraya.
Böyle bir durgunluk var. Evet. Kimin ne yapacağı belli değil. Herkes bir korkuda. Alayım mı, satayım mı, yapayım mı?
Zam durumu nasıl?
Zam durmuyor vallahi. Her gün değişiyor.
Geçen sene yüz doksan iki yüz liraya aldığımız gübre şu anda altı yüz elli lira, yedi yüz lira civarında.
yüz bin Suriye'den küçükbaş hayvan getiriyorlar. Sonra da Türkiye'den ihraç edilecekmiş. Sebep Suriyeli çiftçilere yardım etmek.
Balıkesir'de İYİ Parti lideri Meral Akşener, Suriye'den küçükbaş hayvan ithal edileceğini söyledi. Kamu kaynaklarının israf edildiğini.
Sayın Mansur Yavaş'la beraber Anka Park diye bir ucube yeri geçti. Tam on dört milyar lira harcanmış. Bu ülkede çiftçinin mazotu, gübresi, ilacı sübvanse edilebilirdi.
Ekim ayında açılmıştık. İlk açtığımızda altmış beş liraya kahve satıyorduk. Şu anda yüz elli lira. Geçen ayki elektrik faturamız on yedi bin lira.
Küçük esnaf tamamen bitti, sıfırladı. Kur korumalı imkan varken iş yeri açar mı? Yatırım yapar mı? Bugün bir milyon doları olan, beş yüz bin doları olan yüz bin, iki yüz bin kazanacağım diye riske girer mi? Nasıl olsa üç ayda veriyor bir sürü para.
Şu an dört bin yedi yüz liraya eğitim vermeye çalışıyorlar özel okulda. on iki bin yedi yüz elli lira devlet öğretmeninin taban maaşı. O on iki bin yedi yüz elli iken dört bin yedi yüz lira maaş olmaz yani.
Siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle, şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.
Şimdi zannediyor ki o enflasyon düştüğü dönemde öyle güçlü bir liderdim ki bütün sorunlar memleketin çözüldü. Değil işte. iki bin on sekizden bu yana tek imzayla her türlü yetkiye sahipsin. Düşür. Azıcık çarşıya, pazara giden ya da azıcık ticaret yapan herkes gerçek enflasyonu bu ülkede yüzde iki yüze yaklaştığını biliyor ve yaşıyor.
Deva Partisi lideri Ali Babacan da Karar T V'de katıldığı programda Cumhurbaşkanı'na yüklendi enflasyon üzerinden. Türkiye'nin risk primini hatırlatarak iflas riskini bir kez daha dillendirdi.
iki yüz seksen dokuz partili taraflı Cumhurbaşkanı göreve başladığı anda bugün gelmiş sekiz yüz doksana. Sayın Erdoğan'ın karnesi bu işte. Ülkenin temerrüt riskini almış iki yüz doksandan çıkartmış sekiz yüz doksana. Ülkenin batma riski artıyor demek. Tablo bu. Karne bu.
Suriyeli çiftçilere destek için oradan küçükbaş hayvan satın alacakmışız. Sayın Meral Akşener'in söylediğine, açıkladığına göre. Yazık günah değil mi? Bizim çiftçimiz, bizim üreticimiz ne yapacak? Ha? Bizim besicimiz ne yapacak? Onlara yeteri kadar destek olunuyor mu? Birazdan anlatacağız elbette. Fındık fiyatlarıyla ilgili konuşacağız. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları oldu ama verilen sözler maalesef çok fazla tutulmuyor. Onu net bir şekilde görüyoruz. Özellikle bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimizden bu, bu yana. Şimdi resmi gazetede yayınlanan iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yılı orta vadeli programı vardı iktidarın. Orada ne diyordu biliyor musunuz? iki bin yirmi bir enflasyon oranı yüzde sekiz olacak denmişti. iki bin yirmide enflasyon ne oldu? yüzde otuz altı oldu. iki bin yirmi iki enflasyon oranı yüzde altı öngörülüyor. Komik değil mi? Şimdiden yüzde seksene dayanmış durumda enflasyon. Durun, asıl iki bin yirmi üç bomba. Hep uçacağız, havalanacağız, her şey çok güzel olacak dedikleri iki bin yirmi üçün enflasyon oranı orta vadeli programda dört virgül dokuz öngörülüyor. Allah bilir o gün geldiğinde enflasyon ne olacak kimse bilmiyor ama bakın temel hedeflerde beşinci madde şu. Program dönemi boyunca büyümenin istihdam ve refah artışı ile birlikte vatandaşlara yansıması hedeflenmektedir. İstihdam artışı yansıdı mı? Refah artışı vatandaşa, sizlere yansıdı mı? Sizlere sormak gerekiyor. Siz o büyümeden etkilendiniz mi? Hayır. Bize ne düştü? Yurttaşa ne düştü? Bolca vergi, bolca zam ve bol bol enflasyon düştü.